VatikanKütüphanesi dünyanın en gizemli arşivlerinden birisidir. Öyle ki içinde yüzyıllardır erişime kapalı tutulan, yalnızca seçkin din adamları ve araştırmacıların inceleyebildiği eserler bulunuyor. seksen beş kilometrelik raflar ve kimsenin dokunmasına izin verilmeyen binlerce kitap. İşte Vatikan'ın yasakladığı sekiz kitap ve arkalarındaki çarpıcı iddialar. Birinci. Codex Seraphinianus, anlaşılmaz bir dil ve alternatif bir evrenin ansiklopedisi olduğu söyleniyor. İkinci. Necronomicon, Lovecraft'ın uydurduğu sanılsa da şeytani ayinlerle dolu gerçek bir metin olduğu iddia ediliyor. Üçüncü. Ars Notoria, Orta Çağ'dan kalma bu kitap insana süper zeka kazandıran bilgiler içeriyor. Dördüncü. Malleus Maleficarum, cadı avlarını başlatan kitap. İşkence yöntemleri yüzünden Vatikan bile geri adım attı. Beşinci. Proto-Evangelion, İsa'nın çocukluğu hakkında İncil'de yer almayan detaylar. Altıncı. Rohonc Codex, şifreli, çözülememiş bir kitap. İçinde pagan ritüelleri olduğu düşünülüyor. Yedinci. Priscillian'ın Yazıları, sapkınlıkla suçlanmış bir piskoposun gnostik metinleri. Sekizinci. Dzyan'ın Kitabı, İnsanlık öncesi varlıklardan ve kadim medeniyetlerden bahsediyor. Peki Vatikan bu kitapları neden saklıyor? Gerçekten tehlikeli mi? Yoksa bazı sırlar sonsuza dek gizli mi kalmalı?